Bir nisyan yağmuru yağıyor bu yad ellerine. Kör kelepçeler vurulmuş ya ellerine ya da dillerine. Kırılası eller uzanırsa o gül hayallerine. Kışta gelenlerin hürmetine, yazlar üzerine olsun çocuk. Hayal penceremden sızıyor rüzgarın uğultuları. Bir dirhem gözyaşına nisbet gecenin karabulutları. Elbet son bulur her zalimin zulüm avuntuları. Kışta gelenlerin hürmetine, yazlar üzerine olsun çocuk. Bir bahardı senin hayalin, güz güllerini güldüren. O masum gözlerinde ılık meltemler estiren. Korkarken minik ellerinle feleklere buz kestiren. Kışta gelenleri hürmetine, yazlar üzerine olsun çocuk. Kalp uçmaz, akıl varmaz bu şehri Viran'da. Susmuş çığlıklar alev alev yanıyor Fizan'da. Harap eylediğini sanan harabeler haraptır iz'anda. Kışta gelenleri hürmetine, yazlar üzerine olsun çocuk. Hadi bırak ellerimi ve yürü, kanda olsa gözyaşlarım. Köhnemiş bir baba yüreği olup toprağa damlarım. Ardınsıra duam var, yıkılmayasın kehribarım. Kışta gelenleri hürmetine.